Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomuzda burada kalmıştık. Doğru kampanya amacı nasıl seçilir? Ee, onun önemiyle ilgili durmuştum biraz. Oradan devam edeceğim. Ee, Facebook'ta dediğim gibi bilinirlik, değerlendirme ve dönüşüm olmak üzere üç temel başlıkta kampanya amacı vardır. Ee, bilinirlikten başlayacak olursak, ürününüze veya hizmetinize dikkat çekmek için kullanılan reklam amacıdır. Burada marka bir adı üstünde marka bilinirliğinizi arttırıyorsunuz. Ee, benim burada tavsiyem, diğer dijitalpazarlama uzmanlarıyla ayrıştığım nokta belki de bu olabilir. Bazı konu, bazı konularda ayrışıyoruz ama bu temel konuda ben biraz farklı ayrışıyorum. Şimdi marka bilinirliği, erişim. Burada temel fark olarak size söylüyorum ki erişimde işte şimdi ara butonu var. Marka bilinirliğinde yok. O daha çok beğenme, profilinize yönlendirmek için. Yani aynısı erişimde de var zaten, profilinize girebiliyor. Ee, benim buradaki müşterilerime, benden danışmanlık hizmeti alan işletme sahiplerine önerdiğim şey, sizin sosyal medyada hiçbir varlığınız yoksa, internette yüzde bir oranında bile tanınırlığınız yoksa, ilk önce bir yedi on gün, hatta mümkünse on beş gün bir aya kadar çıkabilir. Bu sizin bütçenizle de alakalı. Çok hızlı bir başlangıç yapacaksanız büyük bütçeyle girersiniz. Bir gün on günde tamamlarsınız. İlk önce marka bilinirliği reklamına girmeniz olacaktır. Çünkü insanlar sizi tanımıyor, bilmiyor. Size nasıl güvenip alışveriş yapsınlar ya da nasıl güvenip hizmet alsınlar. O yüzden marka bilinirliği reklamları burada önemli. Bol bol Instagram ve Facebook kullanıcılarının karşısına çıkacak reklamlarınız burada. Artık insanların zihninde yavaş yavaş sizi tanıma noktasına doğru oluşumlar olacak. Yani bugün sizi Instagram'da ya da Facebook'ta reklamınızı gördüğünde bundan üç gün sonra bir yerde daha sizin isminizi duyduğunda yadırgamayacak. E çünkü daha önceden bu reklam amacıyla sizi bilmiş olacak. Ee, erişim kampanyasına gelecek olursak, burada ben şunu öneriyorum erişim kampanyasında. Bir hedef kitleniz vardır. Hani daha önce sosyal medyada bir varlık oluşturmuşsunuzdur. Bir sonuç almışsınızdır. Bir analiz yapacağınız grup vardır elinizde. O zaman ben derim ki yeni bir ürün çıkaracaksınızdır. Yeni bir kampanya. O zaman derim ki bir, bir, bir hafta kadar bir erişim reklamı girelim. Çünkü daha önceden bir hedef kitlemiz vardı bizim. Hani bunu analiz etmiştik zaten. Ee, bu Google reklamıyla da olmuş olabilir. Hani Google'da reklam vermişsinizdir. Yine bir hedef kitleniz vardır. Facebook'ta ilk kez reklama çıkacaksınızdır. O zaman derim ki erişim kullanalım. Elimizde bir hedef kitle var. Bunun analizi var. Direkt o hedef kitleye doğru çıkalım. Temel amaçta marka bilinirliği ile erişim reklamlarının amacı aynı. Ürünlerinizi, hizmetlerinizi daha çok kişinin dikkatine sunmak.
daha çok etkileşim almak, hafızalarda kalmaktır. Değerlendirmeye geçeyim. Bilinirlik kısmı geçtikten sonra. Değerlendirme, işletmenizi, markanızı ya da hizmetinizi daha çok göz önünde bulundurmaya, daha çok bilgi almaya teşvik eden reklam verme amacı olarak çıkıyor karşımıza. Yani insanlar sizin reklamınızı burada değerlendiriyor. Diyor ki ha şu reklama tıklayayım, şu profile tıklayayım, ilgimi çekti. Biraz daha detaylı bilgi alayım, bir değerlendireyim, bakayım. Farklı hizmetlerle, oluşumlarla ilgili kafamda bir karşılaştırma yapayım dediği zaman sizin de amacınız buysa benim hizmetim ürünüm hakkında daha çok e, müşteri ya da potansiyel hedef kitleniz bilgi alsın diyorsanız burada değerlendirme reklamlarını kullanacağız. E, değerlendirme reklamlarında da altında da altı farklı amaç veriyor. Trafik, etkileşim, uygulama yüklemeleri, video, potansiyel müşteri ve mesajlar. E, trafik reklamındaki ana amaç e, bir U R L, yani sizin bir web siteniz vardır, bir blog siteniz vardır, bir uygulamanız vardır, göstermek istediğiniz bir sayfa vardır ya da bir WhatsApp linkiniz vardır. İnsanlar benimle WhatsApp'la iletişime geçsin istiyorsunuzdur. O zaman trafik reklam verme amacını kullanabiliriz burada. E, etkileşim reklamında ise gönderinizle, yani verdiğiniz reklamla etkileşime geçme olasılığı en yüksek olan insanlara erişmektir. E burada etkileşimdeki istediğimiz amaç trafikten farklı olarak trafik sadece sitenize, bir U R L linkinize hedef kitleyi insanları çekmektir. Etkileşimde ise size yorum yapmaları, beğenmeleri, takip etmeleri anlamına geliyor. Aynı zamanda e, bunu web siteniz olarak değerlendirirseniz de teklif al butonu olabilir, bir formu olabilir. Bunu doldurmaya yönelik reklamlar etkileşim reklamlarına giriyor daha çok. Ee, bir sayfanız varsa da söylediğim gibi etkileşim, beğenecek, yorum yapacak, seni takibe alacak, taslaklara kaydedecek, bu amaçla verilen reklam oluyor. Uygulama yüklemeleri, bu çok karşımıza çıkmıştır. Özellikle oyunlar. En çok zaten yeni çıkan oyunları görüyorsunuz. İşte bu uygulamayı yükle, bu programı indir gibi verilen reklamlardır. Bir uygulama geliştirmişsinizdir. Android ya da iOS telefonlar için. Bunun reklamını yaptığınız çalışmalarda uygulama reklamlarına giriyor. Daha çok indirmeye yöneliktir bu reklamlar. Ee, video reklamlar aslında benim önem verdiğim reklamlardan bir tanesi. Ee, çünkü insanlar yani artık okumuyor. Bugün akademik araştırmalara baktığınızda da görseller insanların metinlerden daha çok dikkatini çekiyor. Hani bir şey okumaktansa bir şeyi seyretmek hoşlarına gidiyor ama burada dikkat etmemiz gereken şey ilk üç saniye kuralı. İlk üç saniyede insanların ilgisini çekebilecek bir video hazırlamamız gerekiyor. Ki zaten reklam videolarında ben on beş saniyeden fazla uzunlukları çok önermiyorum. Çünkü insanların o kadar sabrı kalmıyor videolarda.
Ee, burada video reklamlarında şöyle bir şey yapabiliyoruz. Bu önemli. Örnek veriyorum, bu reklamı girdik. Bir video izlenme oranı aldık. Daha sonra bu raporlama kısmında, analiz kısmında diyoruz ki, örnek veriyorum, trafik reklamı gireceğiz ya da dönüşüm reklamı gireceğiz. E, bu videonun yüzde yirmisini, pardon yüzde yirmisini ya da yüzde ellisini ya da yüzde yetmiş beşini, artık orada belirlediğiniz oran size kalmış, izleyen kişilere bu reklamları göster. Çünkü neden? Bu reklama ilgi gösteren, yani on saniyelik bir videonun üç saniyesini izleyen insan ya da beş saniyesini izleyen insan sizle ilgilenmiş demektir. Daha sonraki reklamları bunlara çıkmak daha mantıklı olabiliyor. Potansiyel müşteri bulma reklam verme amacına gelirsek ise burada daha çok e, butikler, işte internetten ürün satanların kullandığı bir reklam amacı. Burada işletmeler için potansiyel müşteriler topluyoruz. Ürünle ilgilenen insanlara burada verdiğimiz reklamlarla daha çok bilgi veriyoruz. E, bir diğerse, örneğin bazı sitelerde vardır. İşte benden haber almak için e-posta adresini yaz, bu bültene abone ol gibi. Yani bunlar ya da bir form doldurmak istiyorsunuz, bir data elde etmek istiyorsunuz. Bu potansiyel müşteri bulma reklamlarına giriyor. Bu zaman da bunu vermenizi öneriyorum. Mesajlara gelirsek, e, bu Facebook'taki işletmenizle ilgilenen kişileri teşvik etmek için veriliyor. Onların sizinle mesajlaşmasına teşvik ediyor bu reklamlar. Aslında mesajlar daha çok yüzde elli hatta yüzde yetmiş oranında ürününüzü beğenen, bu ürünü satın almaya yönelik insanlara ve hedef kitlenize ürünle ilgili bana mesaj at, ben sana bilgi vereyim, bu ürünü al demek oluyor daha çok. Bu değerlendirme reklam verme amaçları da bu kadar. Dönüşüme geçecek olursak, dönüşüm reklamları direkt satın almayla alakalı. Bu dönüşüm reklamını verdiğimizde diyoruz ki biz, yani istenen şu ki ben bu reklamı giriyorum, bir marketim ya da bir butiğim ya da bir hizmet satıyorum. Dönüşüm reklamı veriyorum. Burada senden istediğim amaç, Facebook senden istediğim amaç benden alışveriş yapsın, bana para kazandırsın. Diğerlerinden de böyle bir amacımız var ama yüzde doksan dönüşüm reklamlarından bunu istiyoruz. Bana para kazandır diyoruz. Örneğin bunun altında dönüşüm, katalog ve mağaza trafiği olarak üç tane farklı kampanya amacı var. Ee, dönüşüm Tabii bunu piksellerle, metriklerle yapıyoruz. İşte bir e-ticaret siteniz vardır. E, sepete tıkla kısmındaki butona e, bir kod yerleştiriyoruz. E, oradan dönüşüm elde ediyoruz. Hani insanların işletmenizin sitesinde sepete ürün ekleme, işte uygulamanızı indirme, sitenize kaydolma ve alışveriş yaptırma eylemlerini gerçekleştirmeye teşvik ediyoruz bu dönüşüm reklamlarında. Bu dönüşüm reklamlarındaki en önemli şey e, sitenizde bir metrik, yani bir piksel atmak oraya. O önemli. Örnek veriyorum. Dönüşüm reklam verdiniz. Bir butiksiniz. İşte butiğiniz var. Müşteri geldi, reklama tıkladı, butiğinizi inceledi. Birkaç tane ürün seçti. Sepete ekledi. Şimdi sepete ekleye bir e, U R L, yani dönüşüm etiketi koyduğumuzda direkt otomatik olarak bize raporda geliyor. Şu müşteri sepete kadar ekledi. Sepete ekledi ama satın almadı bu müşteri. E daha sonra ne yapıyoruz? Bu müşteriye yeniden pazarlama taktikleri uygulayabiliyoruz. Farklı dijital pazarlama araçlarıyla. E, sepete ekle butonuna geldi ve ödemeyi yaptı. Ödemede de bir tane e, dönüşüm linkimiz, yani U R L'miz var. E, direkt ona da tıkladığında bu dönüşüm olmuş oluyor diyoruz ve böylece bir aslında data ve direkt doğrudan satış yapabileceğimiz hedef kitle oluşturmuş oluyoruz. Bunun da önemi şu, yani bunu sadece Facebook olarak düşünmeyin, elinizdeki datalar çok önemli. Müşteri sadakati açısından da önemli. Örnek veriyorum, dönüşüm reklam verdiniz. Sitenizden bir müşteri alışveriş yaptı. Size para da kazandırdı bu reklam. Çok güzel. E bundan bir ay sonra bir reklam çıkacaksınız. Örnek veriyorum, bizden daha önce alışveriş yapmış olanlara kargo bedavaya ve yüzde yirmi indirim. Direkt zaten elinizde bir data var. Bu dataya reklam çıktığınızda onların tekrar sizin mağazanızdan alışveriş yapması e, yüksek bir ihtimalle gelmiş oluyor. İkincisi katalog satışları dönüşümün altında. Bu da direkt e-ticaret mağazamızdaki ürünleri Facebook kataloğu diziyoruz. Facebook katalog üzerinden reklam verme ile alakalı. Mağaza trafiği ise bu fiziki mağazamızla alakalı. Yakınımızdaki kişilere, yani belirlediğiniz reklam konumuna göre kişilere fiziksel işletmelerinizin konumlarını tanımlatıyorsunuz. Örnek veriyorum. Ben bir müşteriyim. Ee, bir veteriner alıyorum ya da bir veteriner ürünü alacağım. Direkt mağaza trafiği vererek konum benim evime çok yakınmış bu. Bunu bir arayayım ya da gideyim bir bakayım. Ee, bir algısı oluşturuluyor. Toplayacak olursak temelde üç farklı ana kampanya seçme amacımız vardı. Bilinirlik, değerlendirme, dönüşümdü. Aslında alt başlıkları birbirine çok benziyor. Çünkü temelde aynı amacı taşıyor. İşte marka bilinirliği, erişim, Temelde bilinirlik anla, bilinirlik amacını taşıyor ve biz bunu istiyoruz zaten. E dönüşüm, katalog satışı, mağaza trafiği. E biz cebimize para girsin istiyoruz. Zaten o yüzden e, dönüşüme bağlanıyor. Değerlendirme kısmı da aynı şekilde müşterilerin bizim hizmet ve ürünlerimiz hakkında bir fikir sahibi olması, değerlendirmesini, hatta mümkünse bu değerlendirme sonucunda bizden bir şeyler satın almasını istiyoruz. Bu yüzden Facebook reklam, Facebook'a reklam verirken, bu arada Facebook diyorum ama bunun içine Instagram da dahil tabii ki de. Facebook'a reklam verirken doğru kampanya amacımızı seçmek çok önemli. Bugün yeni bir işletmesiniz. Sosyal medyada varlığınız daha yeni. Aa ben hadi dönüşüm reklamı vereyim. Evet, bir dönüşüm elde edebiliriz. Ama işi direkt sonuca getirmiş oluruz. Tersten tutuyoruz. Ben oradan beklediğim dönüşümü almam. Müşteri belki tatmin olur benden danışmanlık alan. Aa, dönüşümünü alır. Ama ben bundan tatmin olmam. Çünkü bunun da bir aşaması var. Önce bir bilinirliği sağla. İnsanlar sana güvensin. Ondan sonra ürünlerini, hizmetlerini bir ortaya koy. Daha fazla bilgi alsınlar. Bir değerlendirsinler. Bir seni kıyaslasınlar. Senin eksiğin fazlan ne? Burada istediğimiz fazlamızı ortaya koymaktır. Bir bunu görsünler. Mümkünse değerlendirme aşamasında satın alsınlar. Daha sonra da dönüşüm reklamı girerek direkt nokta atışı yapıp aa, tamam gel sen beni değerlendirdin, sen beni biliyorsun. Gel hadi artık bana para kazandır aşamasına geliyor. Ee, tabi bunları e, detaylı olarak Facebook'un eğitim videolarında da görebilirsiniz. Facebook Business Manager sayfasında da var bunlar. Detaylı olarak bakabilirsiniz. Ee, benim bu alanla ilgili, kampanya amacıyla ilgili temel olarak söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda devam edeceğiz reklam verme eğitimlerine. Beni buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.